Yayın başlıyor. Sizlere daha iyi hizmet verebilmek için sesimi kayıt altına alıyorum. Akılsız başın cezasını ayaklar çekermiş. Tam buna göre bir anım var. Lise 3'teyim. Böyle o zaman sabahçı öğlenci muhabbetleri var. Sabahçıyız. Sabahları gelmişti. Cebimde 1 lira minibüs parası veriyorlar. 1 lira otobüs parası veriyorlar. 1 lira da işte kantinden su mu bir şeyler al parası veriyorlar. Hani böyle rezillik, o zamana kadar para görmemiş cebim. Neyse ben sabah minibüse bindim geldim. Tabii onun sabahı da var. 1 lira da öyle 4 lira veriyorlar. Sabah otobüse bindim. Oradan minibüsle okula gittim. Uzaktı çünkü biraz. Orada o gün kantinden patso almışım. 1,5 lira. Hiç aklıma gelmiyor ama. Hiç param varmış yokmuş. Neyse yedim patsoyu falan, okuldan çıktık öğlen. Duraklara gittim. Son durağa. Son durağa gittim abi. Abi cebime bir attım 50 kuruş var. Arıyorum arıyorum yok para. Ulan dedim para nerede? Para yok. Neyse öyle böyle. Abi bir yürümeye başladım. Bir yürümeye başladım. Abi en az 7-8 kilometre yürüdüm ya. Abi okuldan eve yürüdüm. Ben 1-1.30 gibi çıkıyoruz okuldan. Herhalde 1'i 20 geçeydi. Yanlış hatırlamıyorsam. Eve vardığımda saat 3.30'tu. Tam 2 saat yürümüşüm abi. 2 saat. İşte tam buna göre bir atasözü. Akılsız başın cezasını ayaklar çekermiş. Kara sular iniyor ayağıma. Çok kötü bir durum.